Pekala. Herkese merhaba, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber Among Us oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Rastgele bir server'a girdim arkadaşlar. Server sahibinin adı Berk'miş. Şu tipe bak. 9 kişiyle Among Us başlasın. Pekala. Lan. Yeşil. Ne var? Abi oyunu bilmiyorsan niye oyunu gidiyorsun? Adında kız yapmış. Erkek bu büyük ihtimalle. Lan iki tane ne? İki tane kırmızı mı var? <laughs> Abi düğmeye basıp oyundan çıkmıyorlar mı bir de? Heh, salla salla, I think orange. Neden? Bakalım başımıza daha neler gelecek. Hop, şurada bir görevim var. Şurada MedBay'de başlangıç görevim var. Şunu başlatayım. Onun içinde biri mi var? <laughs> Arkasında biri var onun. Abi oradan bir kill çıkar. Bak şimdi. En azından görevleri bitirin. Tamam. Banned mı? Evet, bu sefer kırmızı değiliz. Impostor ver. Hadi başlat artık. Beni de banlayacak kesin. <laughs> Tebrikler Melike. <laughs> Al işte. Kız diye milleti şey yapıyorlar. Kill call down 10 yargı dağıtsınlar diye yapılmış bir server. <laughs> Teşekkürler ya. <laughs> Abi. Sonunda başlattı. Evet, bizim adetimiz crewmate olmak. Tek. Evet. Sarı. Birini mi öldürdün? Kimse yok. Ne var ya, niye basıyorsun? Pembe. Pink kill black. Bunny kill. Ya abi küfretme. <laughs> Bir de Elif ya.
Ne? Light pink ne? Ne? Abi light pink nedir ya? Bunny vent. Ha. Security'nin oradan elektriğe vent attı diyor. Okey. Ne? Aa, ben yanlış kişiye verdim. <laughs> Hoppala, oyuna tekrar girdik abi. Renk. Tamam, siyah da olur. Siyah da severim. Z Sami. Ya abi. <laughs> Suat abiye buradan selamlar. Z Sami nedir ya? Yanına E koymuş bir de. Çocuğa bak ya. Aha. Hiç beklemiyordum. Den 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 den. Ben görev yapıyorum. Bunny left the game. <laughs> Adamı imposterlıktan attılar. Ne yapalım abi? Ne yapalım abi? Reaktöre sabotaj ver. Kimseye çaktırmadan aşağıdan ilerle. Selamünaleyküm.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Allah! Ne yaptım? Niye storage'in kapısını kapattım? Ne alaka? Neyse bakalım. Burada kimse yok. Ha, orada iki kişi varmış. Security'de bir kişi var. Bakın şimdi. İyi izle bak. Security'yi kapattım, tamam mı? Security'yi kapattım. Ya olmadı olmadı olmadı. Bu olmadı. Tüh, bu hiç olmadı. Tamam. Neyse, bunu şununla beraber şey yapalım. Takılalım. Göre şey kazanalım biraz. Üf, nerede? Lan yanlış yazdım. Neyse bakalım. Bak kapıyı kapattım, bak bak bak. Selamünaleyküm.
Vur vur gir, vente gir. Uf, tamam. Abi vente bekleyeceğiz. Ha, Elif gidip reportlayacak. Tamam. Abi bunlar aşiret ondan ya. Bırak ya. Ya. <laughs> İki geri zekalı abi. Oyuna bir giriyorlar. Birini öldürürsen diğeri hemen gidip düğmeye basıyor. Ha, birini kicklediler. Şimdi sıra bende. Bak beni kickleyecekler. 3 2 1. Kickle. Ya ban yedim. Lan daha oyuna girmedim. Lan ne oluyor? Rastgele tıkladım. Umarım impostor olurum. Impostor. Impostor, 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 impostor. Impostor, impostor. Ne? 5 kez ne oldu ne? Ya.